Değerli izleyiciler, Macaristan'da tek gümüş madalyamız serbest yıldızlarda Emre Demircan'la geldi. Emre, çok yaklaştık altına ama sağlık olsun, neler söyleyeceksin? Gümüş madalya da küçümsenecek bir madalya değil.
Çok mutluyum. Elimden geleni yaptım. Diyecek bir şey yok. Yani buna da şükür.
Evet, maçlar nasıl geçti? Çok zorlanmadın diğer rakiplerini yenerken ama finalde Kazakistan biraz zorladı bizi.
Demek ki o daha iyiydi. Daha çok çalışmış. Seneye daha çok çalışacağız ve şampiyonluğu alacağız.
Evet, şimdi gözler Sezai'de, o da 76 kiloda bronzun peşinde. Olsun, Emre Demircan bize buradan Macaristan'dan gümüş madalyayı getirdi. Yüreğine, hocalarına, emeklerine sağlık diyoruz.
Yeah, man, a big bad Sonny Flame in the building. You don't know, better than the whole of them. The roughest, toughest bomber clad DJ from outer Romania. <laughs> The all of the dirty ladies, Boomba. Them call it murder. Me no liar, burn up the fire, bounce along me wanna take it.
Evet değerli izleyiciler, file adeta hakemlere karar vermekte çok güçlük çekti. Güne damgasını vuran bu müsabaka 54 kiloda altın madalyayı tayin ediyordu. İşte bir yanda Azerbaycan, bir yanda Hindistan. Minder hakeminin kararıyla aslında Hindistan 6-5 mağlup duruma düşmüştü. Son dakikada zon bölgesinin son saniyesinde dışına çıkarken bir çırpmayla Hindistanlı sporcu, güreşçi minder amiri tarafından singer atıldıktan sonra itirazı kabul edildi. Oysa minder hakemi özellikle Burada Azerbaycan'ı birinci ilan etmiş olmasına rağmen orada bir kargaşa çıktı. Tekrar tartışmalar yaşandı ve sonrasında ilk önce Hindistan, sonra Azerbaycan, sonra Hindistan ve sonrasında da Fila hakemleri topladı. Minder amirleri bütün hakemleri topladı ve hemen kısa bir tartışmanın ardından sonra da özellikle Hindistan'ın beklediği birincilik tekrar Azerbaycan'a geçti ve güne damgasını vuran en önemli müsabakalardan bir tanesi buydu. Zira bu dünya şampiyonasında en çok tartışılacak müsabaka özellikle hakemlerin kararsızlığı, minder hakeminin ve minder amirinin ve masa hakemlerinin vermiş olduğu kararlar arasındaki tartışmalar uzun yıllar tartışılacak gibi. İşte hatalar yapılıyor, hatalardan da dönülüyor ama hatayı sanıyorum yine hatayla kapattı hakemlerimiz.
She's Miss California, hottest thing in West LA. House down by the water, sails the yacht across the bay, drives a Maranello. Hollywood's her favorite scene, loves to be surrounded with superstars that know her name.
And there you have it. I mean, she just loved the way I do my bling bling. From the ghetto to Beverly Hills, baby. Now I want everybody on the dance floor just to shake. I mean, I want you to get down. 'Cause we hot tonight, baby. We on fire. Now tell these cats where you from.
In a couple of days, she had me a bracelet made from Mary Winston's place, went horseback up to the mountaintop, show me the land she's got. Well, it's alright, something else is on your mind. Looking past all that shines, got the tears I'm running through. All those things are nice, but it's not why I'm here. I will wipe away your tears simply just by loving you. She's Miss California, hottest thing in West LA. House down by the water, sails a yacht across the bay, drives a Maranello. Hollywood's her favorite scene, loves to be surrounded with superstars that know her name. She's Miss California, hottest thing in West LA. House down by the water, sails a yacht across the bay, drives a Maranello. Hollywood's her favorite scene, loves to be surrounded with superstars that know her name.
¿Cómo está, señorita? Yeah, we got pretty bras up in here. We got Dante up in here. And it's on like that. That's right. Now all you cats is talking that you breeze, please stop it, man. We can't take it no more.
Güreşe dair programından onlar siklet antrenörleri ve milli takımın bütün çocuklarında emekleri var. Müthiş tecrübeler kazanılıyor. Doğrusu hepsi çok sıkı hazırlandı ama bu dünya şampiyonasında daha hazır, daha tecrübeli sporcuların öne çıktığı bir şampiyonu. Ama yarınlar garantide. İşte teknik kadro, Hüsnü Oral burada, Mehmet Bey burada, diğer hocalarımız Aydın Karataş da burada, Karabacak da burada, Aydın Karabacak hocamız. Fila'yı 3 tane hakemle temsil ediyoruz. Türkiye'yi Fila'da temsil ediyoruz. Bu güzel tablodan altın madalyalar da gelecek. Yarın bayanlarımız mindere çıkacak. Son iki günde de Greco-Romencelerimiz buradan Macaristan'dan Arena Savara salonundan büyük başarılarla döneceğiz. Şimdilik burada bırakıyoruz ama Biraz sonra madalya heyecanı devam edecek. Röportajlarla güreşe dairden size çok güzel görüntüler sunacağız efendim. Repesajda işte Sezai Aslan gördüğünüz gibi 76 kiloda şu an mindere çıkacak ve madalya umudumuz. Ama finalde biliyorsunuz Emre Demircan 42 kiloda güzel şeyler yapacak. Hocam şöyle alalım. Süleyman Şahin file hakemlerimizden ve biliyorsunuz o da önemli bir il müdürü. Sayın hocam bugün biraz sonra tabii iki tane madalya umudumuz var ama şu an Sezai Arslan mindere çıkıyor. Bir yandan Tülay Hanım, bir yanda da tabii özellikle Aydın Karabacak güzel röportajlar yaptık. Türk hakeminin Macaristan'da bu dünya şampiyonasında yer alması sizler için neler ifade ediyor?
Evet, teşekkür ediyorum. Türk güreşi gerçekten hakemlikte dünyada önde gelen ülkelerden, özellikle Ender Büyükerşen gibi bir hocamızın olması başımızda, bizleri yetiştirmesi ve Türk hakemliğini elit bir düzeye çıkarması çok önemli. Bundan dolayı ben bize emek veren bütün hocalarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi Türk hakemlerin kalitesi de burada müsabakalarda belli oluyor. Hem final müsabakalarında hem de önemli yarı final müsabakalarında bizlere ortada hakem olarak değerlendiriyor komite. Dolayısıyla hem Tülay Hanım olsun hem Aydın Bey olsun güzel burada müsabakalar, kaliteli müsabakalar çıkarıyoruz. En iyi şekilde Türkiye'yi temsil etmek istiyoruz. Türkiye'de sporun gelişmesi için hakemlik müessesesi bence çok önemli. Hakemlerimizin diğer branşlarda da dünya minderlerinde, dünya yarışmalarında söz sahibi olması gerekli. Çünkü müsabakalarda sadece fiziksel performans yeterli gelmiyor. Bazen hakem lobisi önemli. Bundan dolayı da hakemlerin Türk sporunda her branşta önemli bir yer alması gönlümüz arzusunda. Bundan dolayı hakemlik müessesesine Türkiye'de spor politikalarında özellikle yer verilmeli. Bunu güreş branşı çok güzel bir şekilde başarıyor. 2008 özellikle o olimpiyatlarına biliyorsunuz Türkiye'den giden hakemlerin 5 tanesinin 3 tanesi güreş branşındaydı.
Evet.
Bundan dolayı da Türk hakemliği Türk sporuna hakemlik alanında örnek olmalı diye düşünüyorum.
Hocam kolay gelsin. Gerçekten önemli mesajlar Macaristan'dan sesleniyoruz. Ve tüm hakemlerimizin filada sayısının gittikçe artmasını ve başarılı düdük çalmalarını bekliyoruz. Bir de tabii altın düdük ödüllerini almalarını da diliyoruz. Kolay gelsin Sayın Şahin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de, sağ olun.
I'm crying. Yes, I'm crying in the rain, like teardrops, frozen in the snow. I'm coming. Yes, I'm coming with you now, like a river's flow. To go into your heart, I'm crying.
Yes, I'm crying in the rain, like teardrops, frozen in the snow. I'm crying. Yes, I'm crying in the rain.
Değerli izleyiciler, işte madalyaya ilk yaklaşan tabii Emre Demircan oldu ama Sezai Arslan da bugün gerçekten görülmeye değer müsabakalar çıkarttı. Sezai, artık madalyaya çıkacaksın.
Hiç.
Neler söylüyorsun? Maçlar nasıl geçti Sezai?
Maçlar tabii ki zorlu geçti ama elimizden geldiği kadar mücadele ettik. Elimizden geleni yaptık. Yenildim ama 3-5 müsabakalarına katılacağım inşallah. Hayırlısıyla üçüncülük, beşincilik yapacağım birazdan. Yenersem üçüncüyüm, yenilirsem beşinciyim.
Peki. Biz inşallah madalya olsun istiyoruz. Başarılar diliyoruz. Hocam neler söyleyeceksin?
İnşallah.
Sezai'nin performansı gerçekten görülmeye değerdi ama bu noktaya gelindi.
Sezai Arslan tabii çok zorlu güreşçilerle güreş yaptı. Yani üçü de çok kaliteli güreşçiydi. Hatta en son başa baş gitti maçı. Yani ufak bir hatadan döndü. Yoksa finale kalacaktı. O finale kaldı. Bak dünyanın en iyi adamı kafa kafaya güreşti. Ve şu anda bir tek bir maç daha aldı Litvanyalı'dan. İnşallah Rus güreşiyle 3-5 atacak. Umarız inşallah madalya almasını Cenab-ı Allah'tan.
Peki Sezai, yorgunsun, dinlen, başarılar diliyoruz. Evet değerli izleyiciler, işte bir madalya garanti. Altın olsun istiyoruz, gümüş değil. Çünkü bu salonda serbestçiler çok büyük emek verdiler. Gencecik yıldızlarımız, yarının onlar olimpiyat şampiyonları olacak. İnşallah işte şu köşede Türk bayrağının çıktığını ve İstiklal Marşı'nın bu salonda yükseldiğini hep beraber göreceğiz. Ama önce Sezai'den bir bronz bekliyoruz. Evet, bugün gerçekten işte arkamda gördüğünüz gibi Mehmet Volkan Hasan önce Moğol'u yendi. Peşinden de Ermeni rakibini yenerek 63 kiloda ikinci turu da geçti. Bugün gerçekten güreşlerimiz iyi başladı. Öncelikle 60 kiloda Mehmet Volkan Asan ve 76 kiloda da yine aynı minderde, C minderinde Sezai Arslan birinci turu geçti. Ama 100 kiloya gelindiğinde 100 kiloda da özellikle İbrahim Kasyol Bulgar rakibini işte bu minderde, C minderinde yenerek turlarını geçtiler. Ama şu an Volkan Özellikle Hasan Ermeni rakibini geçerek madalyaya doğru yavaş yavaş yola çıktı. Bugün güreşlerimiz Yıldız Serbest'te gerçekten iyi başladılar. Bakalım günün sonunda hangi madalyalarla karşılaşacağız? Amacımız önce altın, sonra diğer madalyalar.